Herkese selam. Yepyeni bir seriye başlıyoruz. Koundinyasana serisi. Bu seride özellikle Koundinyasana üzerinde duracağız. Ama bu duruş zaten başlı başına dayanıklılığımızı artıran, esnekliğimizi, gücümüzü, koordinasyonumuzu, kondisyonumuzu birçok durumu geliştiren, artıran bir poz. O yüzden bu dersi çalışırken bedenimiz bambaşka bir yolculuğa çıkıyor olacak. Bu seri her seviyeye uygun. Başlangıç seviyesinde olanların pratiğini orta seviyeye taşımak için Rami Çakır bu seride bize eşlik edecek.
Merhaba.
Ve Rami ile birlikte hem Koundinyasana'yı öğreneceksiniz hem de bedeninizi çok muazzam bir şekilde kondisyonunu, koordinasyonunu artırarak geliştireceksiniz. İleri seviye ve orta seviye olanlara ise Esra Taner eşlik edecek.
Selam.
Esra ile birlikte Koundinyasana duruşunda daha da derinleşeceksiniz ve birçok geçişe Koundinyasana'nızı yani bedeninizi hazırlayacaksınız. Böylelikle ileri seviye duruşlarda çok daha etkin hale gelmiş olacaksınız. Bu serinin ilk 3 dersinde Koundinyasana A üzerine yoğunlaşıyoruz. Daha sonra Koundinyasana B ve Divi Koundinyasana çalışacağız. Önümüzdeki günlerde matlarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.